Ben seni sevdim mi? Sevdim. Kime ne? Tuttum. Ta içime oturttum seni. Aldım. Okşadım saçlarını. Öptüm. İçtim yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Ben neydi özlemlerin en korkuncu? Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil, hiç doymayan bir şeydi bu. Ben seni sevdim mi? Sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım, bütünlendim. Biri vardı ağlayan gecelerce. Bir vardı sana tutkun, o bendim. Ben seni sevdim mi? Sevdim en büyük en solmayan güller açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin. Sen benim boz bulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? Sevdim öyle ya. Bir çizgiye vardım seninle beraber. Ve bir gün orada yitirdim seni. Ben seni sevdim mi? Sevdim. いや、三んべね。いや、三んべね。